Mucizevi canlar, selamlar. Theta Healing mucizevi tekniğiyle biz his yüklemeleri yapıyoruz. Instagram sayfamda her gün günlük his yüklemelerimiz var. Takip edebilirsiniz Recep Özer Akademi'den. Biz Theta Healing eğitimlerimizde temel seviye, ileri seviye, derin kazma farklı farklı eğitimlerimizde hep his yüklemeleri yapıyoruz kişilere ve bunların nasıl yapılacağını da kişilere hatırlatıyoruz, öğretiyoruz. Aslında öğretme değil, hatırlatıyoruz canlar. Çünkü hepimiz sonsuz varlıklarız, hepimiz her şeyi biliyoruz. Sadece unuttuk ve hatırlıyoruz. Şimdi bazı arkadaşlarım şunu sorabiliyor. Hocam bu his yüklemeleri nedir? Şimdi Instagram sayfama günün günlük his yüklemesi diyorum veya bugünün his yüklemesi diyorum. Örnek ee, ne diyelim mesela değerli olmanın nasıl hissedildiğini biliyorum diye yazıyorum. Ve yoruma evet yazan herkese yüklenecektir diyoruz. Ve siz yoruma evet yazdığınızda yüklenecektir. Bu nasıl oluyor canlar? His yüklemesinin bir ritüeli var, bir prosedürü var diyelim. Theta Healing tekniğiyle. Bunu biz biliyoruz. Bunu eğitmenler ve uygulayıcılar, eğitim alanlar biliyor. Çünkü belirli bir ritüeli var ve o eğitimin içerisinde. Onu dışarıda paylaşmamız zaten uygun değil. Biliyorsunuz ki ben burada bol bol birçok şey size paylaşıyorum ama öğretilerin özel içeriklerini paylaşmam, paylaşamam. Çünkü o enerjiye aykırı davranmak olur. Onun belirli bir ritüeliyle ben Theta beyin dalgasına geçiyorum ve Yaradan'dan talep ediyorum. Diyorum ki Yaradan'ım, bu yoruma evet yazanlara bu his yüklensin. Gene dediğim gibi belli kalıpları var. Direkt böyle söylemiyorum canlar. Ve bunu yaptığımda biz Theta beyin dalgasındayız. Ben Theta beyin dalgasındayım. Siz evet yazdığınız anda benim beyin dalgamla uyumlanıyorsunuz. Ben onu on saat önce talep etmiş de olsam fark etmiyor. Zaman zan almış andır deriz. Yani bu sistem her zaman işliyor. Ve Wi-Fi kablosuz ağlarla biz birbirimize bağlıyız. Hop siz evet dediğiniz an, çünkü ben öyle talep ettim Yaradan'dan, bilinçaltınıza anda download oluyor. Anda yükleniyor canlar. Bu kadar. Ve sistem kesinlikle çalışıyor. Bunu şöyle test edebilirsiniz. Kas testi yaparsınız. Kuzeye dönersiniz canlar. Kuzeye doğru ayağa kalkıp, birçok videomda vardı kas testi biliyorsunuz. Ben değerliyim diye sorarsınız. Diyelim ki örnek olarak söylüyorum. Hayır çıktı. Geriye gittiğiniz hayır demek, öne gittiğiniz evet demek. Benim yoruma evet yazdığınız an, diyelim ki değerli olmanın nasıl hissedildiğini biliyorum diye yükledim. Oraya evet yazdığınız an tekrar test ettiğinizde anında öne gittiğinizi göreceksiniz. Yani o yüklemeleri kas testleriyle de test edebilirsiniz dilerseniz. Hani hemen yüklendiğini ve nasıl bir enerji olduğunu deneyimleyin diye söylüyorum. Biliyorsunuz Theta Healing mucizevi bir enerji canlar. Ve biz hisleri Hücrelerimize tanıtıyoruz. Yani hücrelerimiz o değerli olmanın nasıl bir his olduğunu bilmeyebilir. Farklı farklı yüzlerce his yüklemesi var, binlerce var ve her gün bir tane yüklüyorum. Buna özen gösteriyorum. Bütün evrene yüklensin, katkı olsun. Hücreler reseptörler aracılığıyla bu hisleri tanıyor. Ve bu hisler hücrelerinize yükleniyor. Şimdi değerli olma hissi yüklendiğinde sizin yaydığınız frekans değişiyor. Bu his sizde yokken yaydığınız frekans başka. Değersizlik frekansından çekim yapıyorsunuz ve yayın yapıyorsunuz. Bu his sizde varken yaydığınız frekans başka. İşte bizim amacımız bu, Theta Healing'in amacı bu. O hisleri sizin bedeninize, hücrelerinize tanıtmak, yüklemek ve sizin frekansınızı değiştirip sizin öyle hissettiği, hissetmenizi sağlamak. Bunu tüm varlığınızla birlikte yapabilmek canlar. Mucizevi araçlar. E, o yüzden her gün Instagram'a girip yorumlara evet yazıp his yüklemelerini kabul edebilirsiniz. Hayatınıza katmak istediğiniz ilk anda, uygun olduğunuz zaman online Theta Healing temel seviye eğitimime katılabilirsiniz. Orada da size hem kendinize hem de tüm dünyaya nasıl yüklemeler yapabileceğinizi e, hatırlatıyoruz diyelim. Çünkü ben de her gün kendime sürekli birçok şey yüklüyorum. Herkese katkı olsun, mucizeler aksın.